Milletvekilleri, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı bütçesi üzerine söz aldım. Genel Kurulu selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte şeffaflık, hesap verebilirlik hiçe sayıldığı gibi birçok kurum doğrudan saraya bağlanmış. İktidarın talepleri ise bürokrasinin öncelikleri haline getirilmiştir. Bu kurumlardan biri de Erdoğan'ın zamanında sır küpüm dediği Hakan Fidan'ın başkanlığını yaptığı MİT'tir. Durum böyle olunca MİT'in temel sorumluluk ve faaliyet alanlarından biri de iktidarın hedef seçtiği kesimler olmuştur. Bunu özellikle Kürtler, muhalifler söz konusu olunca görmek mümkün. Örneğin HDP İzmir İl binamızda arkadaşımız Deniz Poyraz, Onur Gencer tarafından katledildi. Katilin silahlarla sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar, il binamıza dair günlerce yaptığı keşif sırasında MİT ne yapıyordu? Söz konusu Kürtler HDP olunca MİT kaçırma ve ajanlık dayatması konusunda da karşımıza çıkmaktadır. MİT mensubu olarak kendini tanıtan kişiler gençleri, kadınları ve parti çalışanlarımızı kaçırıp ajanlık dayatmaktadır. Bu durum özellikle HDP Gençlik Meclisimize yönelik yapılmaktadır. İHD'nin verilerine göre 2021 yılının ilk 11 ayında en az 144 kişi kaçırma, ajanlaştırma ve tehdide maruz kalmıştır. Batman'da 2022 yılının ilk 3 ayında 6 kişi İHD'ye başvurmuştur. Daha dün Dersim'de Munzur Üniversitesi öğrencileri İHD'de basın açıklaması yaptı. Ayrıca Dersim'de üniversite öğrencisi Gülistan Doku 1074 gündür kayıp. Herkesin ayakkabı numarasına kadar bilen MİT'in Doku'nun akıbetine dair bilgisi nedir? Değerli milletvekilleri, Irak Kürdistan bölgesinde bu ülkenin yurttaşlarının uğradığı suikastlere değineceğim. Mehmet Zeki Çelebi, Türkiye'de siyasi faaliyetlerinden kaynaklı verilen ceza nedeniyle Süleymaniye'de yaşamını sürdürüyordu. Evli iki çocuk babası Çelebi işlettiği restoranın önünde 17 Mayıs 2022'de katledildi. Çelebi'nin ölümünden sonra basına yansıyan ses kayıtlarında devlet adına kendisiyle görüşme yapan kişi ısrarla bilgi verilmesini, vereceği bilgiler doğrultusunda dosyasının bozulacağı, konsoloslukta işlemlerinin hemen hallolacağı, Zeki Çelebi ise ısrarla verebileceği bir bilginin olmadığı yönünde uzun bir konuşma ortaya çıkmıştır. Bu da bize içi boş ve buna benzer birçok dosyanın konu Kürtler olduğunda şantaj olarak nasıl kullanıldığını gösteriyor. Yine Süleymaniye'de gazeteci, jineoloji editörü Nagihan Akarsel 4 Ekim'de evinin önünde 11 kurşunla katledildi. Basında katilin saldırıdan 4 ay önce Ankara'dan Süleymaniye'ye gittiğine dair haberler yer aldı. Türkiye-Irak Büyükelçisi Ali Rıza Güney, iltisaklı odaklar hedeftir diyerek Saldırıyı sahiplenmiştir. Evet, kime göre, neye göre iltisaklı? Bu ülkede iktidardan farklı düşünen herkes bir yerlerle iltisaklandırılıyor. Listede size göre daha kaç kişi iltisaklıdır? Ayrıca Irak Kürdistan bölgesinde yaşayan birçok kişinin aileleri kendilerini MİT elemanı olarak tanıtan kişiler tarafından aranıyor, tehdit ediliyor ve ajanlık dayatılıyor. MİT adına yapılan bu tehdit ve şantajlara dair teşkilatınızın görüşü nedir? Değerli milletvekilleri, bir diğer konu Irak Kürdistan bölgesine yönelik operasyonlarda TSK'nın kimyasal silah kullandığı yönündeki iddialar ve iki PKK'liye ait yayınlanan görüntüler. Bu görüntüler üzerine bağımsız bir heyetin inceleme yapması gerektiğini ifade eden bilim insanı Şebnem Korur Fincancı alelacele tutuklandı. Bu neyin telaşı? Oysa ki 9 Aralık'ta Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar 24 Kasım'da bir heyetin gidip inceleme yaptığını, kimyasal silah kullanılmadığına dair ellerinde rapor olduğunu söylemiştir. Madem heyet gidecekti, Şebnem Hoca neden tutuklandı? Bağımsız heyetlerin gitmesi için koşullar neden yaratılmıyor? Bakanın var dediği raporun içeriği kamuoyuyla ne zaman paylaşılacak merak ediyoruz. Değerli milletvekilleri, MİT'in görevi hukuk, demokrasi, adalet, ahlak temelinde herkesin menfaatini korumaktır. İktidarın bugün güvenlik adı altında savaşa, silaha, savunmaya ayırdığı devasa bütçeleri bertaraf edecek, halkların yararına kullanacak bir çözüm var. Bu da bir haftada çatışma durumu ihtimalini ortadan kaldırırım diyen Sayın Öcalan'la müzakerelerin başlamasıdır. Mutlak tecritin sona ermesidir. Ailesi, avukatları ve görüşme talebinde bulunan kişilerle en yasal hakkı olan görüşmelerin sağlanmasıdır. Emin olun bununla kazanan tüm Türkiye halkları olacaktır. Genel kurulu selamlıyorum.